Evet efendim, merhabalar, hoş geldiniz. Bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomu İstanbul efsaneleri üzerine hazırlamak istedim. Daha önceki videolarımızda bağ, bahçe, bostan, sebzeler, meyveler, ağaçlarımız, bunların işte ekimleri, dikimleri, budanması, bakımları, sulanması, gübrelenmesi gibi videolar paylaşmıştım. İşte topladığımız ürünlerin mahsulleri reçellere, meyve sularına çevirmiştik. Kendi ekmeğimizi yapmaya çalıştık. Kışlık hazırlıklar yaptık, sos menemen gibi. İşte mısırlarımızı topladık, haşladık odun ateşinde, kazanımızda. Kuruttuk kimini, işte bazılarını değirmene götürüp un haline getirdik. Tamamen organik, doğal bir köy yaşantısı oluşturmaya çalıştık ve elimizden geldiğince bunu da paylaşmaya çalıştım. Bu süreç tabii ki çok zor ve meşakkatliydi ve dolayısıyla bu tarz videolar da paylaşmaya çok fırsat, imkan bulamamıştım. Şimdi bu sezonun artık biraz sakinleşmesi, hatta neredeyse kapanmasıyla birlikte tam vaktidir dedik ve ilk olarak İstanbul efsanelerinden başlamak istedik. İstanbul'un tarihini, önemini biliyoruz. İşte savaşlar yapıldı, mücadeleler verildi, anlaşmalar yapıldı, kazanıldı, kaybedildi derken ben bunlardan ziyade İstanbul'un her semtinin bir hikayesi, bir efsanesi var, isminin bir anlamı var, sır dolu mekanları var. Dolayısıyla ben biraz da işin böyle masalsı ve efsanevi kısmına değinmek istedim. Ve başlarken de bir varmış, bir yokmuş, Allah'ın kulu çokmuş diyerek başlamak istiyorum. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, eşek mühürdar, katır silahtar iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, yaranı safa, kızıştı kafa, aksakal, kara sakal, berber elinden yeni çıkmış bir taze sakal, kasap olsam sallayamam satırı, nalbant olsam nallayamam katırı, hamama girsem sorar mıyım natırı, nadan olan bilmez ahbap hatırı. Dereden geldim, tepeden geldim, sandığa girdim, bir de ne göreyim, köşede bir hanım oturur. Şöyle ettim, böyle ettim, hanım yerinden kalktı, yüzüme baktı, çıktık birlikte yola. Ne sağa saptık ne sola. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, 6 ay bir güz gittik. Bir de arkamıza baktık ki bir arpa boyu yer gitmişiz. Şimdi ne dönülür geri, ne gidilir ileri. Sana bir masal söyleyeyim bari gel beri. Bir varmış, bir yokmuş. Diyarların en güzeli, efsanelerin sultanı bir şehri İstanbul varmış.